Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber sonsuz bir paket açılımı yapacağız. F C Points'li paket açılımı yapacağız ama bir değişiklik var. Hemen kadroyu bronza çevirelim. Sıfır gen kadro, full bronz kadro ama F C Points'lerle açılan tots paketler kadroya videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün F C Points paket açılımı günündeyiz ve size şunu söylüyorum. Bu videonun başında bunu söylüyorum. Herkes like atarsa çok güzel olabilir sizin için ama benim için sıkıntıya girebilir. Onu söylüyorum bir. Bu video kaç like gelirse sıradaki F C Points paket açılımında o kadar F C Points harcayacağım. beş yüz like gelirse beş yüz F C Points. bin like gelirse bin F C Points. üç bin like gelirse üç bin F C Points. dört bin like gelirse dört bin F C Points. on bin like gelirse on bin F C Points. Bu videoya like atın. Sıradaki F C Points videosuna kadar like atmaya devam edebilirsiniz. Ne kadar like gelirse o kadar F C Points harcayacağım ki dokuz bin üç yüz F C Points'im kaldı. Yani bugün ne kadar harcarız bilmiyorum. Ne kadar kalacak bilmiyorum. Ama eğer bu, bugün kalandan çok like atarsanız, yani örnek veriyorum dört bin F C Points kaldı. dört bin like geçerse ben pazardan F C Points almak zorunda kalacağım abi. Yani geçmesin arkadaşlar. Tam kalan kadar like atarsanız çok mutlu olurum. Zaten çok kolay beş bin altı bin yapamıyorsunuz. beş bin altı bin yapamazsanız da çok büyük problem yaşamayız. Ama bir dört bin falan da atarsanız güzel olabilir sizin için de benim için de fena olmaz yani. dört bin like iyidir. dört bini de çok geçmeyelim. Herkes like atsın. İlk paketle başlıyoruz. İlk olarak dört yüz cevherlik paketle başlayacağım. Cevherlerimiz de var arkadaşlar. Hesap nokta com nokta tr üzerinden uygun fiyatlı indirimli F C Points alabilirsiniz. Hesap nokta com nokta tr üzerinden uygun fiyatlı indirimli F C Points alabilirsiniz. Buradan aldığınız F C Points'ler anında hesabınıza yatıyor. Hiç beklemeden direkt olarak hesabınızda. F C Points çekilişi de sitede şu anda aktif ve bir hafta falan sürecek arkadaşlar. Açıklamadaki linkten siz de kayıt olabilirsiniz bu siteye. dört yüz cevherlik paketle başlıyorum. İlk oyuncumuz şu anda kadromuza girecek. Bu arada sıfır gen kadro ama paketler kadroya serisi geri döndü. Yorumlarda da isteğinizi belirtin. Ne kadar isterseniz o kadar devam eder. Haberiniz olsun, çok zor yapılıyor bu video. Hem F C Points hem cevher biriktirmek lazım. Bir sürü şey biriktirmek lazım. Kolay olmuyor yani. Çok bekledik bu video için. Bayağıdır da yapmayı düşünüyordum. Tam zamanı dedim. Hem cevher çok hem F C Points paketi birleştik. Çok güzel bir video olacak. Çok güzel ayarladık. İlk paket hocam like'larla beraber yüz dokuz, yüz sekizler umarım çıkar bugün. yüz sekiz çıkması lazım. Dün yüz sekiz çıktı. Hocam kalecimiz doksan dokuz. Tamam, kaleci çıkarmamız güzel oldu. Gattuso seksen yedi fena değil. Belki ihtiyacımız olur abi. Hiç orta saha çıkmazsa kullanmak zorunda kalabiliriz. O yüzden çıkardığımız oyuncuları şimdiden kadromuza bir ekleyelim arkadaşlar. Hemen yedek kulübeme geliyorum ve kadroma oyuncularımı ekleyeceğim. Şimdi eklendiği zamana geliyorum. Bento buraya geliyor ve Gattuso da buraya geliyor. Bu arada abone olmayanlar, hala bu videoyu izlemeye devam ediyorsan ve eğer F C Mobile oynuyorsan bence kesinlikle bu kanala abone ol ve kendine bir iyilik yap. Abone olmazsan kendine kötülük yapmış olursun, benden söylemesi. Şimdi Bento ve Gattuso çıktı. İlk iki oyuncumuz bunlar. Kadromuz şu anda bu şekilde. Ama ben bundan memnun değilim hocam. Ben bundan memnun değilim, onu söyleyeyim. O yüzden memnun olabileceğim bir paket açmak istiyorum. üç yüz elli F C Points'lik satılabilir paket.
Hadi abi. yüz beş bile muazzam bu paketten. yüz dört falan da güzel olabiliyor. üç yüz elli F C Points'lik satılabilir paket. Arkadaşlar F C Points'leri harcamaya şimdiden başladım. Haydi oğlum ey. Yoldayız, minimum yüz iki. Güzel abi. yüz beş var mı? Var mı bir yüz beş? İngiltere güzel olabilir. Santrafor kim lan bu? Birmingham mı? Aa, E P L şey şey. Lan ligin adını unuttum işte. Birinci İngiltere Ligi'nin alt ligi. Aa, E F L miydi? E F L Championship. Championship'ten oyuncu çıktı. yüz üç mü çıktı bu arada? Kafam karıştı. Fena değil bu arada. yüz iki çıkması güzel. kırk milyon ediyor. Fena değil abi. En azından yüz yüz bir çıkmadı. Yani on puanlık oyuncu olduğu için kırk milyonluk değeri var. Kadromuzun değeri de şu anda on beş milyon arkadaşlar. Bakalım kadromuzun değeri kaç milyon olacak? Santraforumuz da kalecimiz de orta sahamız da var şu anda. Ve kadromuz yetmiş gene ulaştı arkadaşlar. Kadromuz yetmiş rating. Ve bu şekilde bir kadro arkadaşlar. Mağazaya giriyoruz. Devam ediyoruz. Bakalım şimdi ne gelecek hocam? Bir, bir tane minimum yüz üç alalım mı? Aynen galiba bir tane bir tane bir minimum yüz üç alalım. Bir tane bir minimum yüz üç gen oyuncu ben açıkçası arkadaşlar istiyorum. Hemen tıkladım. Gel abi şöyle bize bir güzelliklerle gel. Harika bir şekilde gel. Kadromuzun en yüksek reytingli oyuncusu olacağı garanti. Ama işin sonunda da en yüksek reytingli oyuncu olabilir. Eğer yüz dokuz olursan her türlü en yükseksin abi. Bir daha yerini kaybetmezsin. yüz dokuz gelir mi? Gel hadi. Hadi gel ya. Ciddi anla bak, çok ciddi söylüyorum, gelir misin? Hadi oğlum benim. Fransa olabilir mi bir şeyler? Santrafor kim lan bu? Crystal Palace mı? Ee, şey bu. Kafam karıştı. Aa, Mateta. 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 Ne? Abi yüz üç ne ya? Bir de kadromda benim santrafor var zaten. İyi de bende santrafor var abi. Abi çok kötü oldu biliyor musun? Ya yüz üç, yüz dokuz, yüz üç çıkmamalıydı ya. Arkadaşlar bir şey yapın. Bir like gelmedi mi bu video? Bu videoya da like atmıyor musunuz ya? Bu video gerçekten eğlenceli bir video değil mi yani arkadaşlar? Aa, iki santrafor yapacağız. dört iki dört yapalım abi. Kanatsız olmaz. Kanat çıkmazsa kanatsız yapacağız mecbur da. En sonunda maça da giriyoruz bu arada. Maçı eğer kazanamazsak oyuncu da siliyoruz. Yenilirsek veya berabere kalırsak, berabere kalırsak silme riskimiz var. Yenilirsek kesin siliyoruz ve ben yıllardır teke tek oynamadım. Yani videoda da oynamadım, video dışında da oynamadım. Bilgisayardan zaten hemen hemen hiç oynamıyorum. Sadece telefondan oynuyorum. Kim tak tak vuruyorsa vurmasın artık. Yemin ediyorum, umarım videoyu ses gelmiyordur arkadaşlar. Haydi bakalım şimdi sıradaki pakete geçiyoruz. Rüya Ogu abone oldu, hoş geldi yazıyor sağda, görüyor musunuz arkadaşlar? Benim ne zaman video çektiğim belli olmuyor. Akşam, sabah, gece, gündüz, ikindi her zaman video çekebiliyorum. Benim video çektiğim anı eğer sen abone değilsen ve şu an abone olursan, o da benim video çektiğim bir ana denk gelirse, yani şu an video çekebiliyor olabilirim yani. Şu an sen bu videoyu izliyorken her an çekebiliyorum çünkü. Sen de her an izliyor olabilirsin. O yüzden abone ol, bildirimleri aç. Belki sağ altta sıradaki videolardan birinde ismin çıkar. Ve yetmiş beş gen olduk bu arada. Hadi bakalım. Mağazaya geliyorum hocam. Mağazaya geliyorum. Mağazadan ee, Daha mağazadan bir de yedi bin beş yüzlük açacağım abi. yedi bin beş yüz vereceğim bu pakete. Birisine yedi bin beş yüz cevher veriyorum. F C Points'i bir, bir duralım abi. Bir F C Points sakin olsun. Bugün çok coins kasabileceğimiz paket açıyoruz. Lütfen kasalım ya. Coins kasalım abi. Sınırlı teklif ve lütfen. Full Premier Lig Tots paketi bak. Full. Bir tane oyuncu dışında ve bir paket dışında daha doğrusu. Bir paketten iki oyuncu var şu an kadroda. Arkadaşlar lütfen bir like, bir, bir bol şans mı yazıyorsunuz? Abone mi oluyorsunuz? Hype mı gönderiyorsunuz? Ne yapıyorsanız yapın ama bir şey çıksın artık. Hadi abi yol kesin yola gitmeliyiz bu arada, onu söyleyeyim. Aynen. Minimum yüz beş lütfen. Bir tane ya. Bir tane ya. Galler mi? Abi Reece James yüz dört. yüz dörtler şu an saçma sapan bir değere sahip olmakla beraber ee, muhtemelen satılmaz diye düşünüyorum ama. seksen üç milyon yazıyor. Satılır mı bilmiyorum. Onu, o konu hakkında çok bir fikrim yok. Ama arkadaşlar duruma göre biz yine bakarız. Ben şu anda onu sağ kanata atacağım Reece James'i. Abi çok kötü oyuncular. Bir tane güzel oyuncu çıkmadı. Şu ana kadarki en yüksek oyuncu ama Reece James. seksen milyona giderse güzel ama yani bu arada. yetmiş sekiz gen oldu kadro. Kadromuzun son hali de şu anda Fabinho'yu da koyalım hadi. Hadi koyalım abi, sıkıntı yok. Şimdilik koyalım. Bu da paketten çıktı sonuçta. Paketten çıkan herkesi koyuyoruz. yetmiş dokuz gen kadromuz şu anda arkadaşlar ve sadece beş tane bronz oyuncu kaldı. Savunma hattına kimse çıkmadı. Eğer kimse çıkmazsa Gattuso Fabinho stoper ikilisi olarak oynamak zorunda kalabilir. Ve bu benim için çok büyük sıkıntı çünkü oyuncu silmek zorunda kalabilirim. Yükseliyoruz yavaş yavaş. Yani yüz üç çıktı, yüz iki çıktı, yüz dört çıktı. En son yüz üç çıkmıştı. Şu anda yüz dört çıktı. Şu an burada yüz olduğuna bakmayın. Dizilişi ayarlarız arkadaşlar. Bir takastan coins'li paket açacağım. Ve coins'li tam dört tane paket açacağım biliyor musunuz şu an? Üst üste açacağım abi. Üst üste açacağım. Önce bir tane yüz yüz dokuz açıyoruz. Aynı oyuncu bir kere çıkmasın. Hepiniz Premier Lig Tots'sunuz ama aynı oyuncu istemiyoruz. Gel. Gel hocam. İstiyorum seni. Aa yol. Vallahi yol. Aynı oyuncu olmazsa işimize kesin yarar. Belçika ilk defa geliyor. Kevin De Bruyne mi? Aston Villa mi? Kevin De Bruyne zaten Tots'a gelmemiş olabilir. Bu sene çok oynamadı. Tielemans yüz dört. yüz dörtmüş abi. Yapma ya. Yani iyi, bayağı iyi. M O'ya gelmesi çok iyi oldu. M O ihtiyacımız vardı. Hemen bir kadroya bunu da koyacağım abi. Böyle tek tek koymaya devam etmemeye başlayalım artık ama. Gerçi tek tek koymak da daha da iyi oluyor abi. Ne yapalım yani? Zaten sıkıntı olmuyor. Fabinho'yu bir stopere attım mecburen. Mecburiyetten Fabinho stopere geldi. Neyse üçlü orta saha falan da yaparız gerekirse. Bir duralım. Tielemans güzel oldu abi. Tielemans gerçekten maçta işimize yarayacak bir adam yani Tielemans. Kadroda seksen dört gen oldu. Yavaş yavaş yükseliyoruz abi. Sıfırla başladık. Yani altmış birle başladık ama oyunda olabilecek en düşük reytinglerden biriyle başladık yani. Ve seksen dört geniz hocam. Ana sayfaya geliyorum. Ve şimdi takasa geliyorum. Bir paket daha geliyor. Hem de bu sefer yüz dört artı. Yani rica ediyorum Tielemans veya Reece James çıkmasın. Hatta rica ediyorum yüz dört çıkmasın abi. Hadi en yüksek reytingimi alayım. Bu videodaki en yüksek reytingimi alayım. Minimum yüz beş. Ben bu paketten yüz beşi çok okeyim. Bu paket gayet yüz beş için okey bir paket. seksen milyon ama yüz beş okeyim yani. Okeyim, gayet okeyim. yüz beş ver. yüz beş ver okeyim. Alır giderim. Hollanda. O Gullit mi? Gullit ol. Abi ya her zaman bir fake yemek zorunda mıyız ya?
Olsun yüz beş. Ama abi bir şey söyleyeceğim. Her zaman mı fake yememiz gerekiyor ya? Abi her lig, her Premier Lig, yani Lig bir Serie A şeyde de vardı. Lig birde de vardı. Premier Lig, İngiltere Ligi'nde de var. Abi kafayı yiyeceğiz ya. Her zaman bir fake yemek zorunda mıyız ya? Abi şuraya bak, M O ve Hollanda geliyor. İngiltere Ligi diyorsun. İngiltere Ligi'nde Hollanda, M O kimse yok. Lan yoksa de diyorsun Gullit mi geliyor? Çünkü Gullit var abi, bir Hollanda M O. Başka kim var? Şey var bir de. Kim vardı abi? Bir şey daha vardı ya sanki. Bir dakika, Hollanda M O başka. Gravenberch de var, doğru. Ama abi yani Gravenberch çıksa yine seviniriz, anladım ya. Fake'i yemiş oluruz, ona üzülürüz ama yüz altı da bayağı sevindirir. Gerçi yüz beş de fena değil hocam. yüz beş de fena değil. Daha bu arada sadece üç yüz elli F C points harcadık. Daha hiç F C points harcamadım ha, onu da söyleyeyim. Video çok güzel gidiyor. Abi çok eğlenceliymiş. Ben biz bu videoyu niye yap? Abi bu videoyu niye yorumlarda istemiyorsunuz? Ben bunun serisini bayağı uzun süredir yapıyordum. Şu anda siz de eğlenmediğiniz, ben bir videoda eğleniyorsam zaten izleyicilerin eğlenmediğini hatırlamıyorum. O yüzden şu anda emin gibi bir şeyim sizin de şu an eğlendiğinize. O yüzden arkadaşlar bakın, yorumlarda bunu istemediğiniz için kendinize bir kızabilirsiniz. Şu anda seksen sekiz gen oldu bu arada takım. Sağ bek sol bekimiz yok. Hiç stoperimiz de yok. Sol kanatımız da yok. Ama stoperlere koyacak adam var en azından. Sağ bek sol beke hiç koyacak bir şey bile yok. dört tane bronz oyuncu kaldı. Haydi bakalım. Haydi bakalım abi. Gerçekten keyifler çok yerinde. Ama daha iyi şeyler çıkartmamız kesin gerekiyor. Yani onu söylemeliyim. Daha iyi şeyler çıkartmamız lazım. Hocam bir yüz yüz dokuz. Şu an iki tane oyuncu birden koyacağım kadroya. Hem yüz yüz dokuz açacağım hem yüz dört yüz dokuz açacağım. Onların hepsini birden koyacağım ama E A bana bir güzellik yapsana ya. Yol var mı? Vallahi var. Oha, yüz çıkmıyor lan paketten. İngiltere. Santrafor. Bunu biliyorum ama. Aynı oyuncu mu lan bu? Aynı oyuncu mu bu? Aynı oyuncu olduğu için bir daha açıyorum abi. Bir daha paket açıyorum. Bu paketin aynısını bir daha açıyorum. Kadroyu kesinlikle iki oyuncu koymak zorundayız hocam. Aynı oyuncu verme bana. Bana aynı oyuncu verme istemiyorum. Abi aynı oyuncu versen daha iyiymiş biliyor musun? Ama stoper dur hocam bir dakika. Stoperimizi alırız. Arkadaşlar bu arada yanlışlıkla çıktım. Bir anda stoper çıkınca kadroda işe yarıyor ya. Tamam, Tots'a geliyorum. Hemen yüz dört yüz dokuzda açalım, öyle kadroya gidelim. Artık ikili ikili gidelim kadroya. yüz beş ve üzeri çıkarsa tek de gideriz. Öyle yapalım. yüz beş ve üzeri çıkarsa direkt çıktığı anda gidelim. Çıkmazsa ikili ikili oyuncular açarak gidelim. Buradan ne geliyor hocam? Haydi. Hadi oğlum. Abi. Abi bu paketi de bir tane daha açmak zorundayım şu an. Vallahi bitirdik, paketi bitirdik. Bu pakette hesapta paket kalmadı. Ne yapacağız abi? Bir de hangi videoda paket açılımı yapabileceğiz? Hadi oğlum bir şey ver. Lütfen artık bak rica ediyorum. U S A ilk defa geliyor. Sol beyimiz de oldu. Fulham hocam bir yüz beş olsan var ya, yemin ediyorum ne güzel olursun. İşte bu Robinson. Bu paketten yüz beşe çok okeyim. Kadroyu tamamlıyoruz bu arada. Mükemmel gidiyoruz. Kadro tamamlanıyor abi. Vallahi her yere poz-, her pozisyon oyuncu çıkıyor neredeyse. Daha devam. Daha durmak yok hocam. Daha durmak yok. Devam yola. Sıkıntı yok. Abi bu video çok güzel gittiği için e, oradaki paketlere devam mı etsem acaba ya? doksan iki gen oldu kadro. Uf, çok güzel. Şimdi Allen'i de koyacağım. James'le Stansfield zaten bir kere daha çıkmıştı.
Yani Fabinho'yu sağ beke atalım abi. Daha düzgün dursun şurada. Rica ediyorum yani. Fabinho sen sağ beke git. Burada bu yerinde dursun. Herkes yerinde olsa daha güzel olur. Reece James dört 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 ikiye falan geçebilir kadro mecburiyetten belki. Kadrodaki en yüksek oyuncu yüz beş. Daha yüz altı çıkmamış. O birazcık üzücü. Ama onu da umarım çıkartırız. Tek videoda şu anda doksan beş geniz. Kimseye derecede basmıyorum. Ama yüz sekiz yüz dokuz çıkarsa kadroya koyacak bir adam çıkarsa yani derecede basabiliriz yani. Onda bir problem yok. Ana sayfaya geliyorum. Artık arkadaşlar cevherler mevherler basılacak. Mağazaya geldim. Haydi bakalım. Mağazaya geldiğimize göre buradan şimdi güzel bir şeyler yaşayabilir miyiz acaba? Şimdi bir beş yüz F C Points'lik bir paket açacağım arkadaşlar. Hemen geliyorum. yüz dört yüz dokuz tots oyuncusu var. Jairzinho'muz, Gullit'imiz, Beckham'ımız, Ramirez'imiz falan herkes yağmur gibi. Burada çok güzel oyuncular var. Brezilya'ya giderse kesin coşuyor muyuz? Diğer Aa, Matheus Cunha da var. Yine güzel. Gabriel de güzel. Brezilya'ya giderse coşuyoruz abi. Hadi bakalım. Brezilya'ya giderse coşuyoruz. Brezilya ve sağ kanat derse bayılabilirim. Onu şimdiden söyleyeyim. Hadi abi bir yüz dokuz alalım arkadaşlar. Herkes like atıyor mu? Herkes like atıyor mu? Herkesin like'ı geliyor mu şu anda? Galiba geliyor. Bastım abi. Galiba geldi. Galiba geldi bir şeyler. Ne geliyor hocam ya? Bizi çıldırtacak mısın yoksa? Oha bu neresi lan? Chris Wood. Chris Wood geliyor. Lütfen yüz beş ol minimum. Rica ediyorum bak. Rica ediyorum. Evet okey. Sağ ol. Teşekkür ederim. Yani yüz dört yüz dokuzdan böyle olmamalıydı. Çünkü güzel. Şimdi hocam buraya bir geldim. Buradan bir beş yüz F C points'lik. Bu sefer satılabilir bir paket. Abi yüz altı artı garanti olması için çıkması gereken oyuncular burada var zaten. Chris Wood gerçi burada yok. yüz beş çünkü o. yüz altı ve üzeri çıkması için buradaki oyuncular belli zaten. Ya bazı ülkeler hiç yok abi. Ama Kolombiya falan Luis Diaz yani. Kolombiya çıkarsa da heyecanlanabiliriz. Aa cevherimiz bitmiş, o yüzden F C Points zaten F C Points'ı açacaktım. Haydi bakalım beş yüz F C Points hocam. Hocam geliyor musun yoksa? Ne geliyor? Acaba ne geliyor? Çok meraktan öleceğim şu an. Sınırlı teklif ve hadi. Abi yapma bak. Abi bak bunu lütfen artık yapma ya. Kafayı yiyeceğiz artık yeter ya. Bu ne abi? Sol orta saha Neofille, neyse sol kanat çıktı. Ama abi yüz bir yüz dokuz satılabilir paket. beş yüz F C Points veriyoruz. Verdiği şeye bak. Neyse şimdi iki tane oyuncu mu çıktı hatırlamıyorum arkadaşlar ama şu anda ben oyuncu kesinlikle koymak zorundayım. Yani burada unuttum şu anda, hatırlamıyorum en son ne çıktı. Ya arkadaşlar tek gelmişim ama sıkıntı yok. Neofille'yi de buraya koydum. Hatta kadroyu şu anda direkt düz dört dört ikiye çeviriyorum. Şu anda düz dört dört iki oldu. Evet şimdi baba paketlere geçiyoruz arkadaşlar. Baba paketlere geçiyoruz. yedi bin dokuz yüz F C points kalmış durumda. bin F C points'im görmüş olduğunuz gibi burada var. yüz iki yüz dokuz satılabilir paket. İkisini de açacağız. Bakalım ne yaşayacağız, çok merak ediyorum. Hem bak sağ bek var mı iyi mesela abi? Direkt onu alabilir miyiz? Oo hocam versene bir ya. Versene bize bir. Hem kadroya koyarız hem de zengin bir buçuk milyar diyor hocam ya. Hadi ya. Hadi abi hem zengin et bizi hem de kadroyu güzelleştir. Çok iyi bir sağ bek Arnold. yüz iki artı garanti. Bastım. Hadi oğlum benim. Yap şovunu, yap güzelliğini. Coştur bizi be. Bizi bir coştur be. İngiltere sağ bek.
Aha santrafor. Oo, şaka mısın? Olacak iş değil. bin F C points. bin. bin lan, bin F C, bin F C points. Bir tane daha açıyorum. bin F C points'ten çıkan şaka. Bildiğin düz şaka çıktı paketten ya. Bize bir şaka yaptılar ya. Bastım abi, bir tane daha geliyor. Lütfen artık. Hocam. Coştur bizi, çıldırt bizi. Bu ne lan? Sol bek mi? Hocam bu kim, gözünü seveyim. Dalga mı geçiyorsun sen benimle ya? İki tane yüz iki yüz dokuz, iki bin F C points, iki tane yüz iki gen oyuncu ne demek, sen dalga mı geçiyorsun ya? Evet arkadaşlar. beş bin F C points'lik bir paket geliyor. Yani hiçbir, yani şu videoda moralim bozulamazdı aslında. Bozulamaması lazım. İnanılmaz bir şey. Yani böyle bir şey olamaz yani. Gerçekten inanılmaz ötesi bir durum yaşıyoruz. Sıradaki paket geliyor ama. Hadi oğlum. E A toparla bizi. Toparla bizi oğlum. Rica ediyorum oğlum. İngiltere dedin. M O O dedin, ilk defa görüyoruz. Ama Nottingham abi, iyi bir takım yok mu bu İngiltere'de ya? İngiltere'de iyi bir tane bile takım yok mu? yüz dört yüz dokuz paketi ya bu. Abi bu, bu dalga mı geçiyor bizimle arkadaşlar? Bu nedir ya? İngiltere'de iyi hiç mi takım yok yani? İnanılmaz bir şey. İnanılmaz bir şey. İnanılmaz olduğu için ben de inanamıyorum. Gibbs White. Gibbs White çıktı abi, şaka gibi. Gibbs White. Çıkan adam Gibbs White abi, görüyorsunuz yani, ne diyeyim ki. Junior Firpo da çıktı, Gibbs White. yüz dört. yüz dört yüz dokuz paketi yüz dört gen oyuncu. yüz iki yüz dokuz paketi yüz iki gen oyuncu. Bir tane daha yüz iki yüz dokuz paketi, bir tane daha yüz iki gen oyuncu. Çünkü minimum ne çıkabilirse onu veriyor. Oradaki her şey yalan. yüz beş yüz dokuz paketi yüz beş gen oyuncumuzu alıyoruz. Hem de çıkabilecek en kötü yüz beş geni alıyoruz arkadaşlar. Videodaki son paket. beş bin F C points falan harcandı bu videoda. Bakalım başımıza ne geliyor. İzliyoruz arkadaşlar. Haydi bakalım. Bonus takas edilemeyen oyuncu geliyor. yüz beş genimi alayım abi. yüz beş genimi alayım. Hollanda evet. Ve o inanmıyorum. İnanmıyordum ki zaten. İnanmıyordum ki. Gerçekten yüz beş mi çıkıyor? Gerçekten yüz beş mi çıkıyor? Cidden yüz beş mi çıktı ya? Abi bu oyun benimle dalga mı geçiyor? Abi bu videoyu lütfen dört bin dört yüz elli ikiden fazla like atmayın ya. Lütfen dört bin dört yüz elli ikiden fazla like atmayın. Rica ediyorum. Özel ricamdır size. Yani gerçekten rica ediyorum abi. dört bin dört yüz elli ikiden fazla like atmayın bu videoya. Gerçekten rica ediyorum. Bu oyun kadar. Yani ben bu oyuna ne diyeyim abi ya. Para bassan bile olmuyor abi, şaka gibi ya. Para basmayınca oluyor gerçi. Para basmayınca başarabiliyoruz, onu da söyleyeyim.
Açıyorum abi, bu paketi de açıyorum. Bir şey çıkması lazım ya. Bir şey çıkması lazım abi. Çıkmayacak ama açıyorum. Ne yapayım? Ne yapayım ki abi? Söyleyin bana ne yapayım abi. Gözünüzü seveyim söyleyin. Ne yapayım abi? Hiç biz. Maksimum yüz yedi zaten. yüz yedi çıkarsa işimize yarardı ama yani nereye çıkıyor abi? Milano, Rafael Leo. Leo kaçken lan? Joao Felix mi? Oo, Joao Felix'in yüz üçgen sol kanat kartı. Neyse belki oynarız. Abi bir yerlerden bir de sağ kanat çıkartabilir miyiz acaba? Yani abi açacak paket kalmadı arkadaşlar. Yani bu kadar paket açtım. Gerçekten yapabileceğim bir şey kalmadı yani. İnanılmaz bir durum. İnanılmaz bir durum. Yani normal değil. Onu öncelikle söylemeliyim normal olmadığını. dört üç atak yapacağım ben bu kadroyu abi. dört üç atak oynayacağım. Bir şekilde dört üç atak oynayacağız. Ne şekilde bilmiyorum ama bir şekilde oynamamız lazım. Yani bu Stansfield'ın falan da yani arkadaşlar yani küfür etmek falan çok istemiyorum. Çok sevmem ama yani galiba etmemiz gerekecek bu Stansfield'da falan. Yani inanılmaz. Hammer de iki kez çıkmış bir de. Hammer de iki kez çıkmış. İnanılmaz ya. İnanılmaz bir şey abi. Vallahi inanılmaz bir şey. Yani böyle bir şey yok abi. Hammer da iki kere çıkmış. Hammer mi Hammer mı artık neyse. Bu Chris Wood da. Aa Chris Wood da. Chris Wood da çıkmış değil mi? Chris Wood daha önce çıkmış da olabilir abi. Emin değilim şu an ya. Koymamışız abi. O zaman çıkmadı sayalım. Yapacak bir şey yok. Koymamışız. Ne yapalım? Bizim hatamız. Koysaymışız. Buraya bunu koyuyorum abi. Tamam mı? Sol kanatı sol kanat koyacağım. Stansfield'ı asla oynatmam. Mateta ile oynarız. Mateta'yı severiz. Sıkıntı yok. Yani buradan oyuncu silinse ne olur ki? Ya yüz beşlik falan silinse otuz puan gider de silinse ne olur abi Allah aşkına? on puan gider. Şey puan gider. Ne bileyim. Bunu da buraya alıyorum. Neofil'le burada oynayamıyor. O birazcık mal. Yani yapacak bir şey yok. Bunu sağ beke atsak stopere koyacak oyuncu yok. Yani bilmiyorum. Garip bir kadro oldu. Kadroyu da tamamlayamadık da. Neyse Stansfield burada oynasın. Başka oyuncu yoktu zaten. Böyle oynayacağız arkadaşlar. Maçımıza giriyoruz. yüz bir gen kadroyla, hatta biraz yükselir belki yüz iki olur. yüz iki gen kadroyla maçımıza giriyoruz. Hiç kimseye bir şey basmayacağım. Düz giriyorum maça. Bakalım başımıza neler gelecek. Yani o kadar coins harca, o kadar F C points, o kadar cevher çıkanlara bak. Yani inanılmaz bir durum gerçekten. Oynuyoruz maçımızı. Maçta başımıza geleceklere bağlı olarak çarka gidip çarktan oyuncu silebiliriz. Silsek ne olur gerçi <laughs> yani. Gerçekten inanılmaz. Ya silinmesin tabii abi. O kadar para bastık bari boşa gitmesin. Rakibin kadrosu bizden çok daha iyi. Zaten bizden daha iyi olmayan kadro yoktur diye düşünüyorum. Bu videodan bir tane daha yapacağım. Hatta haftaya cumartesi olsun. Ee, ya, cumartesi de olmasına gerek yok ya. Bilmiyorum ne zaman yapacağım ama yapacağım abi. Yapacağım yapacağım. Bu videodan bir tane daha yapacağım. Ve daha iyisini kesinlikle yapacağım. Bir tane bile yüz beşin üzerinde oyuncu çıkmadı. İnanılmaz bir paket açılımı, inanılmaz bir video. Rakibin kadrosu da inanılmaz iyi. Ne yapacağız bilmiyorum. Haydi bakalım abi, oyuncu silmemek için savaşacağız Enes kardeşimle.
Bu arada bu aralar herkes Galatasaray logo, herkes Galatasaraylı oluyor. Ben söyleyeyim abi. Yemin ediyorum Fenerbahçe çocuk kalmıyor. Ali, Ali Koç'un bir an önce gitmesi lazım. Haydi bakalım Mateta. Şimdi Reece James çok güzel bir pas abi. Stansfield o da çok güzel. Joao Felix hemen bir pas. Çok güzel. Gibbs White. Morgan Gibbs White verdi pası Mateta'ya. Mateta o topu alamayan. Abi nasıl alamazsın? Aha top bize kaldı yine de. Rakip gelmedi ama ben şuta çoktan basmıştım ve onu iptal etmedim. Niye etmedim acaba? Etmem gerekiyormuş. Ben vurmaz diye düşündüm. Pedro ile ilginç bir şut çekti. Kaleci Bento'da kaldı top. Bento verdi pası Allen. Allen'den pas Hammer. Hammer'dan pas Stansfield. Stansfield Mateta. Mateta hocam yapma. Gibbs White bomboş sağ taraf. Bomboş Stansfield. Hiç sevmiyorum, ben buna gol atmam. Bu arada onu da söyleyeyim. Mate abi atsa mıydık acaba? Daha iyi pozisyonmuş. Pas atamadı. Pas da atamıyor ki. Gol mü atacak abi? O pası atamayan adam gol atamazdı ki zaten. Mateta'ya gelir mi? Geldi. Çok da güzel geldi Mateta. Hocam faul var orada ama devam. Tamam sıkıntı yok. Joao Felix. Felix. Abi tots olmayan tek adamsın kadrodaki. Yoksa sen mi atacaksın? Korner oldu abi. Güzel müdahale. Hakem. Aa korner. Kornerden korneri kullandırtmadı. Ulan bunu Süper Lig'de yapmıyorlar korneri kullandırtmama işini. Ayıp lan. Ama sarı kart verdi. Önceki pozisyondan <laughs> dolayı verdi. Ama olsun, sarı kartla telafi etti. Sıkıntı yok. Abi şimdi atak oynayacağım. İkinci yarı artık toparlayalım. Mateta, Stansfield. Çok güzel geldik. Abi o Stansfield pas atmayı bilmiyor musun ya? Çıkabiliyor mu abi Stansfield? Çık şuradan Allah aşkına yürü git ya. Gözünü seveyim, Stansfield nasıl bir insanmış. Abi gol yiyeceğim Stansfield'ı çıkartırken. Stansfield sadece zararsın. Böyle bir şey var mı ya? Abi arkadaşlar bu maçı benim çevirmem lazım yoksa bittik biliyor musunuz? Harbiden yoksa bittik. Bu maçı çeviremezsem bittik. Lan ne yapacağım? Stansfield'ı çıkaracağım diye gol yedim ya. Abi rakip yani defansı fena yapmıyor ama benim atağım kötü diye iyi yapabiliyor zannediyordum. Atak da hiç yoktu ya. İnanılmaz. Çık git ya Stansfield. Ben bu sağ kanatla gol bile atarım. Abi bir dakika toparlanmamız lazım. Ciddi anlamda toparlanmamız lazım. Ben yaslanarak oynuyordum. Yaslanarak oynanmaz. Hammer. Hammer'dan pas şimdi. Mateta. Mateta güzel çek. Ver pasını abi. Güzel. Tilamaz. Abi Felix sana ciddi güveniyorum. Niye güveniyorum bilmiyorum. Felix seni seviyorum. Hadi oğlum Felix. Abi ne gerek var? Ne gerek var hocam? Joao Felix. Felix. Felix hocam ne oluyor? Parejo. Evet Felix. Joao Felix. Çok güzel. Hadi at bunu. Joao Felix doksana taktı. Comeback geliyor geliyor. Oyuncu falan silmek yok. Gelecek o comeback. Felix sana boşuna güvenmiyorum. Seni de sevdiğimi de söyledim. Aferin oğlum. Aferin oğlum benim. Atar. Takımdaki tek tots olmayan oyuncu ha. Haberiniz olsun. Aklınızda bulunsun abi. Takımda tots olmayan tek adam. Onu da söyleyelim. Haydi bakalım. Şimdi Neofille. Neofille oğlum sana var ya yemin ediyorum diğer adamdan daha çok güveniyorum. Tilamas. Mateta. Mateta. Neofille aldı, çok güzel aldı. Neofille geliyor. Neofille buradan atar o. O burada abi çok yanlış. Sol ayağınla vur. Ters ayaksa da sol ayakla vur. Gözünü seveyim ya. Ben sola çektim. Solla vur abi. İsterse sol ayağın iki yıldız olsun. Solla vursan daha iyi vuracaksın. Topa yukarıdan falso vermen lazım ya. Ters ayağınsa da vursan ben çok güvendim ama sol ayağınla vurman gerekiyordu. Kaleciyi açtım ve geri bırakmadım. İyi ki de bırakmadım. Çok güzel oldu abi. Kaleciyi açmam işe yaradı. Az önce gol yemiştik ama zaten her türlü yiyecektik az önce. Abi bir şey söyleyeceğim. Ne oluyor ya Pedro?
Abi kaleciyi yine geri bıraktık. Yine dakika seksen bir oyuncu silinecek. Oyuncu sileceğiz. Bir de oyuncu sileceğiz ya. Bir de oyuncu sileceğiz galiba. Galiba oyuncu siliyoruz abi. Galiba oyuncu sileceğiz. Lütfen silmeyelim. Joao Felix yürü. Yürü abi, gözünü seveyim oyuncu silmeyelim. Gözünü seveyim. Abi bak bari istediğim oyuncuları koruyabileyim. yüz beşleri koruyabilmek istiyorum. Rica ediyorum. yüz beşleri koruyabilmem gerekiyor. üç tane falan yüz beş var galiba. En az üç tane vardır. Koruyabilmem gerekiyor. Rica ediyorum abi. otuz puanları korumam lazım. Tilamaz. Tilamaz. Abi çok boş orası. Yapma abi, gözünü seveyim. Aha ya ne, o ne ile ne yapıyorsun abi? Sağ kanata çıkan bütün oyuncular rezil. iki birde maçı yenildik. Rezalet bir yenilgi. Kaleci bekliyor. Tabi bekler. Şimdi çarka git işin gücün yoksa. Çarktan çıkan oyuncuyu sil abi. Haydi bakalım çarka gidiyoruz. Arkadaşlar direkt olarak çarkımı çeviriyorum ve bakalım çarktan ne çıkacak. Mevki olarak hangi mevkide bulunan oyuncu çıkarsa, yani hangi mevki çıkarsa o mevkide bulunan oyuncu silinecek. Direkt zaten uygulamayı da yeni indirdim. Direkt olarak yazdım bütün her şeyi. Abi en yani otuz puan silindi işte. Yani inanılmaz bir şey ya. Bir de otuz puanım gitti. Bu video zarar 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 ya. Böyle bir şey olamaz. Gerçekten inanılmaz bir şey yaşıyoruz şu anda. Bir de otuz puanım silindi. Arkadaşlar bir teselli ikramiyesi. Bir like alabilir miyim? Ya bu videoda ettiğim zararın hani yüz bin like bile karşılığı olur bu arada. yüz bin like <laughs> veririz ama abi kadroda zaten toplasan iki tane yüz beş oyuncu varmış. üç tane de değil bak. iki tane. iki tane yüz beş çıkmış. Onlar da yüz beş artı garanti. Bir tanesi garanti değil. Sadece bir tanesi garanti olmayan yüz beş yani. yüz dört artıdan çıktı o yüz beşte yani yüz dört artı. Diğer hepsi zaten olabilecek en minimum oyuncular çıktı. Yani dünyanın en şanssız videosunda falanız. Şöyle arkadaşlar şu ilk on biri seçiyorum. yüz beşlik oyuncu siliyoruz. otuz puan gidiyor abi. Arkadaşlar Tots'ta belki de bu otuz puan silinmesi yüzünden yani e, bir tane yüz dokuzluk oyuncu alamayacağız. Yani otuz puan ya. otuz puan hocam, gözünü seveyim. Yapma otuz puan ya. otuz puan diyorsun ya. Abi yapma bunu ya. otuz puan nedir ya? Kime basacağız? Zico'ya mı? Ne bileyim birine basalım işte abi. Zico. Ne bileyim abi, bas Zico'ya bas. Tamam hadi Zico'ya bas. İnanılmaz bir şey. İnanılmaz bir şey abi. İnanamıyorum ya. İnanamıyorum ya. Ağlayacağım ya. Vallahi moralim cidden yerlerde. Moralim çok bozuk. Dehşet bozuk. İnanılmaz bozuk. Yani böyle bir bozukluk. Böyle bir inanılmaz bir moral bozukluğu yaşıyorum şu anda. Yaşamaktayım hocam. yüz beş. yüz beş gözünüzün önünde silelim. Ama abi vallahi billahi yani bu hiç güzel olmadı. Eskiden oyuncu siliyorduk ama yani şimdi Tots olduğu için garanti zarar veriyor bize. Bir de Chris Wood çıkmış mı ama bu videoda mı çıktı onu bilmiyorum. Abi yüz beşlik gidiyor, otuz puanlardan biri gidiyor ya. Ya yirmi bin F C points aldık. Daha iyi bir şey çıkartamadık. Bir kere bir, bir milyar kastık. Abi şu yirmi bin F C points bitmeden bir şeyler çıkarmalıyız ya. Bitti abi. Vallahi bastım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Bir teselli ikramiyesi like alabilir miyim? Daha sonra böyle videolar gelmeye devam edecek. O yüzden abone ol, bildirimleri aç, videoları kaçırma. Hoşçakalın. Bizi çok seviyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Ve bay bay.